Merhaba arkadaşlar. Bugün arıtma cihazının filtrelerini yenileme işlemi yaptım. Bu arada pH filtresinin zamanında olduğunu gördüm. İçini merak ettim. İçeriğinde ne var? Mineral filtre, pH filtresi. İçme suyumuzda olmazsa olmaz pH. Maalesef arıtmanın direkt çıkışından aldığımız suda pH yok denecek kadar az. 5 ya da 6. İçeriğine birlikte bakalım diye çektim bu videoyu. Bilenler bilir bu BİOCERA filtreyi. Bu taşlar pH yükseltiyor. Gördüğünüz gibi çok farklı yapısı var. Bunlar sayesinde suyun pH'i yükseliyor ama ilginçtir ki taş taşmış. Bunlar sayesinde pH yükseliyor. Çok değişik malzeme. Esasında çok pahalı bir filtredir. Arıtmacılar bu filtre hakkında pek bir bilgi sahibi değildir. Yani takmazlar. Her kullanıcı bunu takmak istemez. Ortalama bugün fiyatı 1200 lira falan sadece bunun. Ortalama bir sene ile 6 ay arasında ömrü gidiyor kullanıma bağlı olarak. Evde yoğun kullanım varsa benim filtre gibi, benim filtre kullanımım gibi 6 ayda ömrü doluyor. Sistemimiz de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.